Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuşlarda kuluçka dönemini araştırdım ve sizlerle paylaşacağım. Ve şöyle bir şey hazırladım. Bilgisayar sayılmaz. Buradan gerekli olan araştırmalarımın sonucunu yazdım. Şöyle göstereyim. Ve bunu sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar, videomuza geçelim. Kuşlarda kuluçka dönemi, kanat kuyruk düşüklüğü, popo kısmında şişlik. Arkadaşlar, bunlar yumurta olup olmadığının belirtisi. Dışkı büyüklüğü, kuyruk sallama, hızlı nefes alıp veriş, agresiflik, sırt çıkıklığı arkadaşlar. Ve bu da bilgiler. Ortalama 6 yumurta yapar arkadaşlar kuşlar. 35 günlükken ailesinin yanından ayrılır, yem kırmayı öğrenir. Ortalama 2 hafta içerisinde yumurtlar arkadaşlar. Tabii kuşlar çiftleştikten sonra 2 hafta içerisinde yumurtlar. 20 gün civarı sürede yumurtalar çatlar. Şimdi arkadaşlar, bu işlemin gerçekleşmesi için gereken aşamaları size söyleyeceğim. Sakin, sessiz, aydınlık, sıcak oda arkadaşlar. Yuvalık kafes temizliği. Yoksa yavrular ölebilir pislikten. Destekleme yemek konusunda, yani sebze, meyve falan verebilirsiniz. Yavrulara dokunmayın arkadaşlar. Dövüp öldürebilirler. Eğer eldivenle yuvalık temizliğini yapın. Yem miktarını arttırın arkadaşlar. Yemin suyunu asla aksatmayın. Yavrular iyi beslenemeyebilir. Bu yüzden de ölebilir. Şimdi arkadaşlar size birkaç tane yavru kuş ismi önereceğim. Bunlardan birkaç tanesi Gece, Keko, Nane, Pikachu, Zehir, Pastel, Lokum, Zambak, Karanfil, Bahar, Menekşe, Leylak, Sardunya, Fıstık, Limon, Bulut, Ateş, Bekir Sıddık, Suga. Ben bunları buldum ve arkadaşlar yapmak istediğim şeyleri yazdım. Onları da sizinle paylaşmak istiyorum. 35 günlük olduklarında yeni bir kafes alacağım. Kafesin altına peçete sereceğim. Kalpli yastığı koyacağım. Sıcak kalmaları için arkadaşlar. Çünkü daha yeni annelerinin yanından ayrılacaklar. Yem ve dalları koyacağım arkadaşlar. Çünkü kuşların eğer annesi öğretmezse yem kırmayı ben biraz daha desteklerim.
Meyve ve suyunu eksik etmeyeceğim arkadaşlar asla. Bir de oyuncak koyacağım arkadaşlar. Bir de onları elime alıştıracağım küçükken arkadaşlar. Benim şimdi erkek kuşum elime alışkın ama dişi kuşum benden nefret ediyor. Nedenini bilmiyorum ama yani pet shop'tan aldık. Onun için olabilir. Biz paşayı çok küçükken almıştık. O yüzden bize çok çabuk alıştı. Bir de paşa uçamıyor. Onun nedenini bilmiyorum. Veterinere götürmedik ama en kısa zamanda götürmek istiyorum. Hayvan uçamıyor, yürüyor, koşuyor, zıplıyor. Öyle bıcırık bıcırık dişi kuşum. O çok güzel bir şekilde uçuyor. Yumurta var galiba dişi kuşumda. Çünkü şuradaki belirtilerin çoğu var arkadaşlar. Kanat kuyruk düşüklüğü var. Popo kısmında şişlik var arkadaşlar. Yani buradakilerin hepsi var. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kardeşim kapıya dayandı. Herkese görüşürüz. Kendinize iyi bakın.